Selamünaleyküm arkadaşlar. İslam Maneviyat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz mal ve evlat. Bu konu hakkında birkaç kelamda bulunmaya çalışacağız inşallah. Şimdi öncelikle Kur'an-ı Kerim'de bu konuyla alakalı ayette neler geçiyor birkaç tane söyleyelim inşallah. Kur'an-ı Kerim Münafıkın Suresi ayet 9. Ey iman edenler! Sizi ne mallarınız ne evlatlarınız Allah'ın zikrinden alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Şimdi günümüz şartlarında insanlar evlatlarını ve mallarını o kadar bir dünyanın merkezine koyuyor ki, yani onlar var, başka hiçbir şey yok gibi düşünüyor. Yani benim çocuğum, benim param, yani sade bu. Farkında değil ama gerçek bu, sade bu. Bunu nasıl açabiliriz? Bunun örnekleri çok. Şimdi insanlar normalde çalışmak da zor geliyor ama sabah erkenden 6.30-7 gibi sıcacık yataklarından kalkıyor, üstünü başını giyiyor, soğuk kış gününde ya servise binip ya yürüyerek en geç 8'de işbaşı yapıyor. 8'de 8.30'da işbaşı yapıyor. Niye yapıyor? Çünkü para kazanması lazım. Çünkü ay sonu bir maaş talep edebilmesi için o işe gitmesi lazım. Aynı şekilde evlatlarını da ne yapıyor? Bakıyor, ya çocuğuma ben en iyisinden bir cep telefonu alayım. Ben çocuğuma en iyisinden kıyafet alayım. Ben çocuğuma en iyisinden ne istiyorsa alayım. Tamam, al, güzel. Ama bunun bir de dünya ve ahiret dengesi var. Sen sürekli para kazanayım, sürekli üzerine koyayım, sürekli çocuğum ne istiyorsa alayım, çocuğumdan başka neyim var dersen ne olur?
Ne olur? Ahireti unutmuş olursun. Yani her gün 7'de kalkıp akşam 5-6'ya kadar çalışıyorsun ama her gün 5 defa hayyâle salâh, hayyâlel felâh deniliyor. Namazda ne durumda? Aynı özeni oraya gösteriyor musun? Göstermiyorsun. Yani Allah'ın zikrinden kendini alıkoymuş oluyorsun. Allah'ın zikrinden uzak olmuş oluyorsun. Daha fazla dünya için çalışıyorsun ve ahiret için hüsrana uğrayanların ta kendisi olmuş oluyorsun. Allah bu duruma düşmekten hepimizi korusun. Amin. Başka bir ayette Tegabün suresi ayet 15. Mallarınız da evlatlarınız da sizin için ancak bir imtihan mevzudur. Allah ise büyük mükafat onun nezdindedir. Şimdi insan ne yapıyor? Ya diyor benim diyor çocuk diyor hiç söze bakmıyor ya diyor. Ya benim çocuk diyor çok hayırsız çıktı diyor. Tamam da güzel kardeşim. Burası imtihan dünyası. Burada kimisi zengin olur, kimisi fakir olur, kimisinin evladı hayırsız olur. Yani buna imtihan mevzudur diyor. Yani bunu bilirsen çok da bir garip, çok da bir anormal bir durum olmadığının farkına varırsın. Yani bunlar hep imtihan mevzusu. Bunlar hep Müslümanın, müminin, inanmışların ahireti hak edebilmesi için dünyada başa çıkabilmesi gereken imtihan sebebidir. İnşallah Allah hepimize bu bilinçte olabilmeyi nasip eylesin. Amin inşallah. Bir de şöyle düşünmek lazım. Şimdi param da param, oğlum, evladım, kızım, tamam da senin bu yaptığın, düşündüğün duyguları senin baban, onun babası, onun babası hep böyle düşündüler ama şimdi neredeler?
Yani hepsi gelip geçici, hepsi sınırlı bir süre için. Yani sen şöyle düşün. Otobüs durağında bekliyorsun. Otobüs durağı senin hayatın. Otobüsün durağa gelmesi ise senin ecelin. Sen otobüs durağı için ne kadar yatırım yaparsın? Ne kadar uğraşırsın? Zaten dersin ki ya ben otobüsü bekliyorum, hemen binip gideceğim dersin. Yani çok da kafanı yormazsın otobüs beklediğin için. Ama hayat da böyle. Yani ahireti bir an önce kazanalım. Dünyaya da çok fazla dalmayalım inşallah. Allah dünya, ahiret, evlat üçgenini terazide tutabilmeyi ve Allah'ın razı olduğu bir kul olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin. Vesselam.